Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'un bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dilinle hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de.
Peki dene.
Aynen, çikolata bende. Ve hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi?
Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver.
Vay canına, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonuçta ben doktorum.
Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen. Ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur da ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim.
Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz.
Kahverengi dişlerin de öyle.
Az konuş, fazla ye.
Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor.
Dikkatli ol, tüm çöpler doğrudan bana uçuyor.
Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç.
Denemek istiyorum, ver bana.
Ya al hepsini iç.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım.
Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim.
Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone.
Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli.
Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika, önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak.
Ben de deneyebilir miyim?
Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında.
Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Oh, onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabın lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan Barbie artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.
Vay canına. Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu.
Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim.
Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin.
Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz.
Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete. Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz.
Ne oldu? Neden böyle acı?
Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick.
Sıcak sıcak.
Ne kadar lezzetli.
Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane.
Çok az.
Evet dedik. Nick, eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen?
Nick, yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç.
Julie, istersen gözünü yiyebilirsin.
Ne? Bu gerçekten mi senin gözün?
Evet, al şunu.
Aa, benden uzak dur.
Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin.
Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa!
Sizler çok şakacısınız.
Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım.
Vay canına, ne bu iştah?
Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar.
Tanecik lütfen.
Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim.
Bu ne?
Çocuklar toplanın, siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin, onu ekmelisin.
Dikkat et.
Barbara, bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara, biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğime sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha.
İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç.
Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie, el ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile.
Lezzetliydi.
Bir daha ye.
Hayır, bu iğrenç.
Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var.
Ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum.
Şimdi sıra bende. Barbara, bana birkaç patates versene. Ne?
En azından bir patates kızartması.
Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız.
Aa, sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara, hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İyiyim.
Tamam.
Okay.
Bana yeterince ketçap var.
Nick, patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak.
Ne?
Çok lezzetli. Teşekkürler Nick.
Tüm patatesleri yedin. Al bakalım.
Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var. Ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nick, neden dondun? Senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var.
Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın.
Nick, ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor.
Sonunda nefis.
Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick, iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdilik en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Ne kadar lezzetli.
Neyi kaçırdım? Nick, masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor.
Jolie, eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara, kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu?
Yeah!
Julie, yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine. Bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun, bir fikrim var. Julie, bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin.
Vay canına, işte bu harika. Ne kadar iyi. Vay canına. Ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick, senin sıran.
Nasıl yapabileceğime bakın.
Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın.
Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum.
Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum.
Önemli olan fark etmemesi.
Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi zevkten başlasam? Bundan mı, bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum. Çok zor. Buldum. Bu ne? Rengi seçmeme yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum.
Acaba ne var? Bu ne?
Vay canına. Vay. Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli.
Bu doğru.
Çok lezzetli.
Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar, ellerinizi getirin.
Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben.
Dikkatli olabilir misiniz?
Bir fikrim var. Aa! Merhamet et.
Julie, dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin.
Hazır. Ops. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim.
Julie, sen çok pissin.
Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim.
Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper.
Ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor. Sıcak süt ihtiyacımız olan.
Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie. Mükemmel ikili. Şimdi ben. Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim. Nick, kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın. Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım.
Acaba bu kapakların altında ne var? Daha önce hiç bu kadar iğrenç ve büyük bir şeker görmemiştim. Benimki de öyle. Ama en azından o kadar büyük değil. Kızlar, bu sefer kesinlikle şanssızız. Ama en şanssız olan kendi. Aynen. Ama önce sen lollipop yemelisin. Çünkü en küçüğü sende. Tamam, deneyelim. Umarım kusmam. Ay, bu kadar lezzetli olduğunu hiç düşünmemiştim. Ay, sanırım sinek hayata döndü. Ay, ne iğrenç bir şey. Aslında canlı bir sinek vardı. Neden gülüyorsunuz? Polly, sıra sende. Ben bundan korkuyordum. Umarım bu akrep beni sokmaz. Ama lollipopun tadı gerçekten de fena değil. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Sanırım içindeki sürprizi tamamen unutmuşum. Bu gerçek bir akrep.
What?
Az önce burnumu soktu. Acıtıyor zavallı burnum. Ve kendine arkadaş diyorlar. Gülüyorlar bana. Kendi senin sıran. Hadi dene. Neden ya? Balık beni kesinlikle sokmayacak. Sadece iğrenç. Ama haklıydınız. Lollipop'un tadı gerçekten hiçbir şey değil.
Awesome! Oh, man!
Bir fikrim var. Polly o yemek yerken hadi oynayalım. Polly, uyumayı bırak. Uyan dedim sana. Kendi neredeyse bitirmek üzere. Bunun için neden bu kadar zaman harcıyorum? Bu şekeri daha hızlı yemek için harika bir yol var. Aa, bizi korkutuyorsun. Ve şimdi kızlar hazır. Beni uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Çok lezzetli. Aynen. Çok sevindim. Ve yine de kaldı. Peki ya balık?
Onu untadığınızı sanıyordum. Çok iğrenç bir şey.
Ayrıca ondan çok kötü kokuyor.
Ay, yaşıyor ve beni vurdu kuyruğuyla. Kendi balığı tarafından dövüldü.
Bu hiç komik değil. Bunun için onu hemen şimdi yiyeceğim.
Ay, sanırım biraz acele ettim. Çünkü bu çok iğrenç. Neredeyse kusuyordum.
Ama yine de onu sonuna kadar bitirmen gerekecek. Bunu biliyorum.
Ay, iğrenç ama başardım.
Ay, acıtıyor. Kendi bir dahaki sefere dikkatli ol.
Ups.
Bu sefer ilk kapağı ben açıyorum.
Okay.
Ay be. Twix'e bayılırım. Harika.
Ben de çikolatayı seviyorum. Ama neden bu kadar küçük? Şanssızım.
Awesome! Come on!
Vay canına, ama bende ne kadar büyük bir şey var baksanıza. İşte bunu anlıyorum. Çikolatalı çubuk. Zara, ama önce sen yiyeceksin.
Okay.
Seve seve. Umarım çikolata en azından en lezzetlisi olur. Onu ellerimle yemek yeterince zor. Bu yüzden bunu cımbızla yapacağım.
Deneyelim.
İnanılmaz. Gerçekten çok lezzetli. Onunla hızlı başa çıkabilirim.
Okay.
Tamam, kocaman çikolatayı gerçekten çok istiyorum.
Awesome!
Lila, neden bana atıyorsun ambalajı? Bu hiç hoş değil. Sadece Twix'ten bir ısırık almak çok istedim. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu yüzden tüm çikolatayı bir kere de yemek istiyorum. Hey, dikkat et, bu hızla çikolatayla dolduracaksın bizi. Lezzetli çikolatayla bu kötü bir şey mi? Ay, yoruldum yemekten. Hayır, ikinci parçasını da bitirmen gerekecek.
Deneyelim. Çok hızlı bir şey yemenin bir yolunu biliyorum.
<laughs> İşe yaramadı.
Şimdi işe yaradı. Sadece yardıma ihtiyacım vardı. Boynuma ne oldu? Ay!
Üzülme, sana yakıştı. Pekala, şimdi çikolata yeme sırası bende. Ama önce onları kullanarak Lila'yı saklaştıracağım. Acaba dişleri olan bir vampire benziyor muyum? Evet öyle. Sadece dişleri neden kahverengi? Ama herkesi güldürdüm. Şimdi çikolatayı yiyebilirim. Nefis. Yine de Twix'ten hiçbir şey daha iyi yoktur. Geriye kalan tek şey parmaklarını yalamak. Bu sefer bizi ne bekliyor?
Hepsi bu kadar mı? Ama karpuz kemikleri bile yenmiyor.
İşte bende gerçek bir karpuz var. Daha doğrusu onun bir parçası.
Ama bende kocaman bir karpuz var. Ama Polly'ye vermeyi kabul ettiğim ilk kişi odur.
Doğru, çünkü ben burada en açım. Lezzetli. Ne kadar sulu ve tatlı bir karpuz. Onunla çabucak başa çıkabilirim. Leziz. Ama bunları nereye atacağım? Lila, bana yardım et.
Tamam.
Polly tohumların karpuzun kabuğunu deldi. Şimdi içinde bir sürü renkli şeker olduğunu biliyorum. Ayrıca çok lezzetli şekerler. Tamam, neyi bekliyorum? Tüm şekerleri bir kere de yemeliyim. Çok lezzetli. İçinden bir ses bana karpuzun kabuğu da çok lezzetli olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Çok mutluyum. Ne kadar şanslıyım. Kızlar, kendimi çok kaptırdım. Pekala Zara, senin yeme zamanı. Karpuzun kemiğini mi yemek çok garip bir şey. Hiç lezzetli değil. Ama ne yapacağımı biliyorum. Neden kendime gerçek bir karpuz yetiştirmiyorum? Büyükanne bana bitkilere nasıl düzgün bakılacağını öğretmişti. Zara, dikkatli ol. Masanın her tarafına toprak dökeceksin. Ay! Of ya, ağzıma bile girdi. İşte yapılan çukura bir kemik koymamız gerekiyor. Ve orada gömülmesi gerekiyor. Ondan sonra onu suyla dolduracağım. Tek yapmamız gereken beklemek.
Awesome!
Vay canına. Ne kadar çabuk oldu. Başardığına inanmıyorum. Olamaz. Karpuzum büyüdü. Şimdi her şey yemek zamanı. Kıracağım onu. Sonunda ben her tanesini yemek istiyorum. Sonunda taze, tatlı ve sulu karpuzun tadını çıkarabilirim. Leziz. Çok mutluyum.
Lara, çok komik yiyorsun ama sen çok iyisin.